Kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncuları Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'e özel fotoğraflarla geldik arkadaşlar. Başrolünde yer alan oyunculara özel en güzel kareleri görmek için izlemede kalın. Seyran ve Ferit'e özel aşk dolu kareler de fanları için gelmekte. Bildiğimiz gibi Seyran'la Ferit arasında yine soğuk rüzgarlar esmeye başladı. Kavga eden çift bakalım ne zaman barışacak? Şimdilik oyunculara özel kareleri izleyelim. İyi seyirler.